Şimdi madde üzerinde gruplar adına, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan'a söz sırası geldi. Buyurun Sayın Bayraktutan. <laughs> Tamam. Peki.
Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, Yüce Heyetini saygıyla selamlıyorum. Biraz önce bir tartışma vardı, ona aydınlatma açısından yararlı olacağını düşünüyorum. 15 Temmuz akşamı bu parlamentoya gelen 105 milletvekilinden bir tanesiyim. İlk gelen milletvekillerinden birisiyim. Şu görmüş olduğunuz arka sıralarda oturuyorken gecenin geç saatlerinde, saat 10 sularında veya daha geç de olabilir, İlk bomba yediğimizde orada oturuyorduk. Bunu neden anlattım? Sayın Cumhurbaşkanı geçen gün yapmış olduğu değerlendirmede 15 Temmuz akşamı şehit olanların da evet dediğini, evet diyeceğini söyledi. Biz o gece bu meclisten çıkamasaydık, burada değerli milletvekilleri var. 3 kat yerin altında beraber olduğumuz, o gece parlamentoda olduğumuz. Biz o gece belki o bombaların altında şehit olabilirdik ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın o değerlendirmesine katılmıyorum. Büyük bir onurla ve gururla hayır diyeceğimi bir kere daha ifade ediyorum. Biz o akşam bu parlamentoya Recep Tayyip Erdoğan'ın bekasını savunmaya gelmedik değerli arkadaşlar. Biz bu parlamentoya Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük emanetim dediği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni savunmaya geldik. Öncelikle onu ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Hani evet ve hayır eşit şartlarda yarış yürüyor diye bazı şeyler, iddialar var. Bakın benim seçim bölgemde Borçka'da çok değerli bir kaymakam, Ertuğrul Örnek adını da veriyorum. Geçen günlerde bir şey paylaştı sosyal medyada. Hiç de çekinmiyor. Evet diyor. Şimdi ben o kaymakam eğer hayır demiş olsaydı bugün acaba nerede olurdu diye merak ediyorum. Muhtemelen Devlet Memurları Kanunu'nun 125. maddesindeki devlet memurunun tarafsızlığı şartını ihlal etmiştir. O anlamda da memuriyetten uzaklaştırılır diye düşünüyorum. Ben o kaymakama şunu hatırlatmak istiyorum. 2010 yılındaki referandumda ben il başkanıydım Artvin'de. Bir ilçemizin kaymakamı da, Şavşat ilçemizin kaymakamı da referandumla alakalı evet çalışması yapıyordu. Kendisini Cumhuriyet Savcılığına şikayet etmiştim. Şimdi o kaymakam nerede biliyor musunuz? FETÖ'den dolayı meslekten atmışlar. Başka hiçbir şey demek istemiyorum. Eğer bu konuda bir sıkıntısı varsa açıkça ifade etsinler. Onu özellikle ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, aslında bu konuşmada başka şeyleri değerlendirecektim ama bu Cerattepe'yi hem size hem Türkiye'ye hem Artvin'e her tarafa ezberlettirdim. İlginç bir gelişme var. Bakın 6 Şubat'ta Maden İşleri Genel Müdürlüğü'ne bir dilekçe verdim. İki ayrı dilekçe verdim. Biri Enerji Bakanlığı'na, biri Maden İşleri Genel Müdürlüğü'ne. İlgili bakan, değerli bakanımızlar burada Başbakanlıkta görüşmeler yaptık. Dediler ki efendim burada kapalı işletme olacak, açık işletme olmayacak. 22 hektarla alakalı olarak Cengiz Gruba çalışma izni verdik dedi rödovans sonucunda. Değerli arkadaşlarım, Bu bilgi edinme yasası çerçevesinde 15 iş günü içerisinde devletin bize cevap vermesi gerekiyor. 6 Şubat'ta verdim. Dün faksla aldım. Dedim ki bakın hakkınızda suç duyurusunda bulunacağım. Siz arada gidersiniz, kamu görevlilersiniz, yarın gün iş adamları kendini kurtarır. Şimdi gördük ki değerli arkadaşlarım 22 hektar değilmiş. Dün yazıyı aldım. Cengiz Gruba 239 hektar izin vermişler. Bakın 239 hektar, 10 katının üzerinde izin vermişler. Bu bir skandaldır. Bunun altına imza atanlar yani bu vebali nasıl taşıyacaklar merak ediyorum. Bütün Artvinler buradan dinlesinler, iyi duysunlar. Cerattepe'de gerçekten bir cinayetle karşı karşıyayız. Bir yandan ÇED raporu alınmış bir 22 dönüm var. Bir taraftan da 245 hektarla alakalı olarak maden işletmesiyle şimdi dün almış olduğum bir itirafname şeklinde devletin vermiş olduğu bir belge var. Buradan bütün kamuoyuna sesleniyorum. Sayın Başbakan'a sesleniyorum. Önceki Başbakan Sayın Davutoğlu'na sesleniyorum. Burada yapmış olduğumuz görüşmede bize dediler ki yargı süreci bitene kadar Cerattepe'de herhangi bir şekilde kazma vurmayacağız, herhangi bir çalışma yapmayacağız dediler. Ve bu devletin namus şeref sözüdür dediler değerli arkadaşlarım. Ben buradan söylüyorum. Bu namus şeref Çankaya pazarında satılan salatalık domates midir değerli arkadaşlarım? Bu namus şeref sözünün arkasında devletin durmasını Artvinliler olarak talep ediyoruz. Bunu talep etmek bizim hakkımız. Bir şirketin yetkilisi, bir iş adamı, halka olan ilgisini bildiğiniz bir iş adamı Artvin'de devleti teslim almış açıkça. Bu basit bir teslim alma değil bakın. Artvin TÜİK verilerine göre 2015'te Türkiye'nin en huzurlu ili. Hiçbir olay yok. Artvin'de olağanüstü hal ilan ediliyor. Neden? Çünkü diyorlar Cerattepe ile alakalı herhangi bir basın açıklaması yapmasınlar. Miting yapmak yasak. Bildiri dağıtmak yasak. Oturma eylemi yapmak yasak. Stand açmak yasak. Şimdi bir hakkı tescil edelim. Anayasayla alakalı şeylerle de aslında geçerli olması lazım. Onlar da gene kısmen izin veriliyor. Ama Cerattepe'nin adını anmak yasak. Neden? Bu basit bir devlet yasağı olamaz. Bir gün önce gelen, duruşmadan bir gün önce gelen bir valiye 19 Eylül'de, 18 Eylül'de bu yasakları koydurdular değerli arkadaşlarım. Bu ne olabilir sayın milletvekillerim? Bu devletin bu iş adamına ilgisinin dışında başka bir şey var değerli arkadaşlarım. Kamunun işin içinde olmadığı, bu Cerattepe ihalesine ortak olmayan bir siyasi iradenin olmadığı bir noktada bu şekilde devlet buna bir ilgi gösterebilir mi? Bu bir ihaleye kimin ortak olduğunu biliyorum değerli arkadaşlarım. Bana o bilgi verildi. Bir önemli kişi bu işe ortak, bakın açık açık ifade ediyorum. Bunu biliyoruz, bütün Artvinliler biliyor, sokaktakiler. Ama bunu şiddetle reddediyoruz. O nedenle buradan valiye bir kere daha sesleniyorum. Valinin hiçbir yetkisi yok. Valinin hiçbir yetkisi yok. Artvin'in valisi Mehmet Cengiz, açık açık ifade ediyorum. Mehmet Cengiz'e buradan sesleniyorum yöre milletvekili olarak. Lütfen kaldır bu yasakları. Ama Artvinlere de söyleyeceğim bir şey var. Bakın 2015 seçimlerinden önce de tam o seçim dönemine yaklaşıyorken siyasiler bakarız. İyiyse çıksın, kötüyse çıkmasın. Herhangi bir şeye dokunmayacak bazı eylemlerde, söylemlerde bulundular. Eğer buradan Hayır çıkmazsa, evet çıkarsa Allah göstermesin. 16 Nisan'ın hemen 17 Nisan'ında Artvin halkına hani o gazları sıkan, Artvin halkına zor kullanan, coplarla talimat veren kolluk güçlerini ayırıyorum çünkü onlar emir kulu. O siyasi iradeye de hayır diyeceğiz. Şu anda sanki böyle üzeri örtülmüş bir durum var. Bunu kabul etmek mümkün değil. Bütün Artvinlerin bu konuda dikkatli olmasını istiyorum. Değerli arkadaşlarım, 2 gün evvel de yine can kurtaranla alakalı Sayın Başbakan'a defalarca sorular sorduk. Dışişleri Bakanı'na sordum, olmuyor. Sağlık Bakanı'na soruyorum. Bilim Sanayi Teknoloji Bakanı'na soruyorum. Aile Politikalar Bakanı'na sordum. En son neyse Ulaştırma Bakanı bize cevap verdi. Cerattepe can kurtaranla alakalı olarak bitmeyen bir tünel hikayesi var. Hani hep diyorlardı ya ki FETÖ bizleri kandırdı diye. Sayın Başbakanı Karayolu müteahhiti kandırmış ya. Ben de oradaydım. Karayolu müteahhiti Sayın Başbakanı kandırdı. 30 aya bitecek yolu 26 aya pazarlık yaptılar. 75 aydır tünel yok. Şimdi bir cevap vermiş Sayın Başbakan. Sayın Bakan, Ulaştırma Bakanı diyor ki bu tünel biter. Nasıl biter? Efendim zeytinler yapraklarını dökerse, kış ayında incir ağacı meyve verirse bu tünel biter. 2017'de bu tünelin filan biteceği yok. Sonra çıkıp derler ki efendim 2017'de bitecek diye. Göründüğü kadarıyla 2017'de can kurtaran tünelinin biteceğine ilişkin en ufak bir emare de yok değerli arkadaşlarım. En ufak bir emare de yok. Bunu bir kere daha can kurtarandaki bu gelişmeleri dikkatle kamuoyunun takip ettiğini, milletvekili olarak da takip edeceğimi bir kere daha ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, bir şeye daha değinmek istiyorum sözlerimi bitiriyorken. 2015'te, 2016'da, 2015 yılında ve 2016'da özellikle sahilde, Hopa, Arabi ilçemizde, Borçka ilçemizde ciddi anlamda sel felaketleri yaşandı. Orada kayıplarımız oldu. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. O kayıpları geri getirmemiz mümkün değil ama aynı zamanda da mal kaybımız oldu. Ciddi anlamda devlet, o anlamda hükümete de teşekkür ediyorum. Doğruyu da söylemek gerekir. Yardımlar yaptılar. Belediyeler yardımlar yaptılar. Bizim belediyelerimiz, iktidar partisinin diğer millet partilerin belediyeleri bize yardımlar gönderdiler. Hepsine teşekkür ediyoruz. Ama bu yaraların tamamıyla sarıldığını söylemek doğru değil. Devlet bir anda menfez yapıyor, duvar yapıyor. Karadeniz'in coğrafyası çok kötü. Bizim orada arazi engebeli olduğu için oralarda yapı sanatlarını yapabilmek çok zor. Ama buna rağmen bazı olumsuzluklarla karşı karşıyayız. Evet, belki devlet menfezleri yaptı, köprüleri yaptı, buna ilişkin çalışmalar devam ediyor. Bunları görüyoruz. Ama bunun yanında özellikle Hopa'da, Arabi'de yaşayan vatandaşlarımızın, Borçka'da yaşayan vatandaşlarımızın, çay üretimi yapan, fındık üretimi yapan vatandaşların zararlarının bedellerinin tazminiyle yönelik olarak şu ana kadar ciddi anlamda bir iyileştirme olmadı. Örneğin 20 bin lira zarar gören bir vatandaşın bu arazisindeki zararın tazminiyle alakalı belki 1000 lira, belki 2000 lira sembolik miktarlar aldılar.
Bu anlamda ben hükümetin özellikle buna yönelik olarak mutlaka bir iyileştirme çalışması yapmasını, vatandaşlarımızın özellikle çay üreticilerinin, fındık üreticilerinin uğramış olduğu zararların giderilmesi için gerekli çalışmaları, adımları atmasını, dikkatle bunu not almasını talep ediyorum. Özellikle de bir de Arabi ile alakalı olarak Arabi'deki sanayi çarşısında, sanayi sitesiyle alakalı olarak da 2-3 kere arka arkaya tehlike atlatmışlar, su baskınlarıyla karşı karşıya kalmışlar. Oradaki esnafımız dikkatle ve ihtimamla bu konuşmamı da takip ettiğini biliyorum. Mutlaka bir iyileştirme yapılmasını, Arabi'de meydana gelebilecek bundan sonraki yağışlar ve fezeyanla alakalı olarak sanayi esnafının bir daha mağdur olmaması için o fezeyanı engelleyecek bütün çalışmaların yapılmasını önemli dikkatle takip etmektedir. Bunu hükümetin dikkatine arz etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, bir hayır kampanyasında evet hayırla alakalı olarak önemli bir sürece gidiyoruz. Bu süreçte Türkiye'nin gerginliklerle devam etmeden uzlaşmayı kendine şiar edinerek bu yarıştan çıkacağını umuyorum. Önümüzdeki günlerde inanıyorum ki hangi türlü sonuç çıkarsa çıksın Türkiye'nin hayırlı olacağına yürekten inanıyorum değerli arkadaşlarım. O nedenle sözlerimi bitiriyorken diyorum ki taş olacağız, toprak olacağız ama bu hayırlı yolda yoldaş olacağız diyorum. Ve hepinizi Yüce Meclisi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Kışla. Sataşmadan değil, 60'a göre isterseniz verim size. İsmen söyledi mi? Sataştı mı size?
Siyasetçilerin, önemli bir siyasetçilerin bu şirkete ortak olduğunu düşünüyorum diyor. Ben Artvin'de siyaset yapan bir kişiyim. O bakımdan cevap vermek istiyorum.
Sayın Kışla, yerinize ben 60'a göre size söz vereyim. Buyurun. Buyurun. Evet. Yok, aynen. Yani nezaketini biliyoruz. Aynı ilin vekillerin karşılıklı. Buyurun, buyurun Sayın Kışla.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Cerattepe konusunda şirkete siyasilerin, çok önemli kişilerin ortak olduğu konusunda bir söz söylendi. Ben Artvin milletvekili olarak doğrusu böyle bir siyasetçinin kimin olduğunu, kimin ortak olduğunu bilmek isterim. Eğer bu konuda bir bilgi varsa bunu paylaşmasını da arzu ederim. Ben il teşkilatı dahil, ben milletvekili olarak doğrusu Cengiz'in dışında bir ortaklığı olan kimsenin olduğunu tahmin etmiyorum. Böyle bir iftira durumunda düşmek de istemem. Bu konuya açıklık getirirse sevinirim. Evet.
Teşekkür ediyorum. Sayın Bayraktutan, buyurun. Açalım arkadaşlar.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, benim de biraz önce neler söylediğimi biliyorum bir hukukçu olarak. Benim burada kastettiğim asla Artvin milletvekili değildir. Onu zaten kendisi de bilir. Aklımın ucundan da öyle bir şey geçmez. Yalnız bu ilk ihale alındığı andan itibaren rödovans sözleşmeleriyle burada birçok meclis araştırma önergeleri verdim. Arkasında siyasi iradenin olmadığı, bir iş adamının önemli bir siyasetçi tarafından korunmadığı hiçbir tabloda bir iş adamı bu derecede bir ihale alamaz bir. Bir ihaleyle alakalı olarak bir kentin infialini önleyebilecek, valiye talimat verecek, valinin orada olağanüstü ilan etmesine ilişkin bir talimatı ortaya koyacak. Artvin'de Türkiye'nin en huzurlu kentinde olağanüstü hal koşulları yaşatan çok önemli bir siyasi irade ve koltuk olduğunu farkındayız. Yeri ve zamanı geldiğinde onu da parlamentodan inşallah açıklayacağız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.